Ee, bunu ta-, polisaj yaparken kullanacağım. Normalde polisaj yaparken bakın şu makineyi kullanıyorum. Ama bunu normal şeyini kullanarak yine taşlama olarak kullanacağım. Şunu çıkartacağım. Bu makineyi polisaj makinesi haline getireceğim. Şuradan bir kasnak takarak polisaj yapabileceğim, belki zımpara yapabileceğim bir makine haline getireceğim. Şimdi bu A C motorda altı tane pin var. Bu üç tanesi şöntleniyor. Geri üç tane daha ucumuz kalıyor. Şimdi bunu çalıştırabilmemiz için bir de kapasitöre ihtiyacımız var. E, ama kapasitörsüz de elle ilk etapta çalıştırabileceğimizi düşünüyorum. Bir ilk önce bir şu kabloları şuradan geçirip bir deneyeyim. Çok kirli bir haldeydi. Biraz önce şu arka kaidesini siyah boyadım. Şurayı da boyadım. E, şu mili çektirme aparatım olduğu için, e, olmadığı için çıkartamadım. Belki içindeki bobinaja zarar veririm diye uğraşmıyorum. Bir çektirme aparatı bulduğum zaman bunu buradan çektireceğim. E, daha sonra bütün kasayı ısıya dayanıklı bir boyayla boyamayı düşünüyorum. Şu geri kalan kısmı farklı bir renge boyayacağım. Gamak marka bir şeymiş. A C motor. Şu kabloları hemen renklerine göre takayım. Aslında burada kutbun bir önemi yok. Ama standart olsun diye işte. Kahverengi, kahverengi yani fazla, mavi nötr. Nötr oraya. Tabii dediğim gibi fişe takacağımız için kontrol kalemiyle kontrol etmedikten sonra fazla nötrün bir önemi kalmıyor işin gerçeği. Şimdi bu ilk başta kapasitörsüz şöyle bir takalım. Bu uçlarını şöyle papuç taktım. Şimdi somunlarını falan da atacağız ama şimdi sadece bir çalıştırayım. Bunu da açıp kapatacağım. Şöyle sıfır konumuna getireyim. Şimdi şu fişi bir takayım. Evet. Şimdi çalıştırdım. Direkt çalıştı. Normalde çalışmayabilirdi de. Çalışmazsa şöyle elimizle bir kez çevirdiğimiz zaman ilk hareketi verdikten sonra kapasitörsüz bu çalışır. Şu kapasitörle de papuç atalım. Şöyle ufak papuçlardan kullanacağım. Zaten polisaj için kullanacağım için şu motora çok fazla büyük binmeyecek. Ee, ekstra olarak bu motora bir de şey ekleyeceğim. Isı sensörü yerleştireceğim arkadaşlar. Ee, bir metal termostat. E, termal koruyucu termostat. Kasanın herhangi uygun bir yerine yerleştirdikten sonra motorun ısısını ölçeceğim. Bobinlere aşırı ısınıp zarar vermemesi için. Termostat buraya gelen enerjiyi keserek motoru durduracak. İstediğim bir sıcaklığı değerini geçtikten sonra. Şimdi şu uçlarını hafif şöyle bir kırpayım. Elimde olan tek kapasitör olduğu için bunu kullanacağım. Tabi farklı motorlar için farklı değerler illaki vardır. Şurada izole, izoleli pabuç sıkma pensemiz. Bu şekilde yerleştiriyorum. Şöyle doğru bir şekilde yerleştirdikten sonra bu bunu sıkacak mı tam emin değilim ama deneyeceğiz.
Şöyle bir tuttum mu diye elimde bir kontrol ediyorum. Sağlam bir şekilde tutmuş gibi gözüküyor. Pabucumuzu çakalım. Şimdi kondansatörü pabucu çaktım. Şimdi rastgele şöyle iki uca yine bunu vidalayacağım. Buradaki kondansatörün görevi faz kaydırıyor arkadaşlar.